Evet. Başla da gidelim. İbrahim abi hoş geldin İbrahim abi. Kardeşim hoş geldin. Evet, Karataş'tan özellikle Antep bombası yemeye gelmiş. TikTok'tan bizi görmüş. En sonunda Nohutçu Niko'nun bu tablosunu alıp götürecek benim abi. Bu baba. Senin Allah'ına kurban. Evet. Evet abi işte bu. Bu bir Gaziantep bombası. Niko'da. Gel baba. Anne sütünden sonra en sağlıklı besini dağıtıyoruz bu Gaziantep'te. İşte böyle bomba. İbrahim abi. Zehir dedin değil mi? Zehir. Zehir. Zehir acılar. Gel bana gel. Gel bomba. Gel gel. Ver gözünü atımı beni. Atarım bak. Seni satarım. Seni can. Mutluluk iksiri. Gaziantep'te tek şube. Gaziantep'te tek şube. Başka şubemiz yoktur. Açmaya da niyetimiz yoktur.
Döndü sellere.
Kompa!